Arkadaşlar merhaba. Koronavirüs yani Covid-19 hem iş hem de sosyal hayatımızı derinden etkiledi. Hepimiz biliyoruz, bu bir gerçek. Peki bu etkilere nasıl uyum sağlayabiliriz? Herkes ne yapıyor? Kurumsal hayatta ya da sosyal hayatımızda nasıl etkileri oldu? Hadi şimdi hep birlikte bu etkilere biraz daha yakından bakalım. Bir kere sağda solda gördüğümüz herkese öpüşüp sarılma işinden kurtulduk. Seven sevmeyen herkes yanağımıza atlıyordu resmen. Şimdi ise annemizi, babamızı, çocuğumuzu bile öperken dezenfekte olmaya, onları dezenfekte etmeye başladık. Hatta dezenfekte olmayanları uyarmaya başladık. Hayatımıza pandemi diye bir kelime girdi. Türkiye'de yaşayan ortalama bir insanın yaklaşık 400 kelime kullanarak konuştuğunu düşünürsek bu çok iyi bir gelişme. Geçen hafta YouTube'da gezinirken Güldür Güldür programının bir skecine denk geldim. Skeçte de yine yakın arkadaşlarının sadece 5 kelimeyle yaşadıklarından bahsediyorlardı. Yani eyvallah, aynen, sıkıntı yok, ne alaka. Bunların yanına bir de pandemi eklediğinizi düşünürseniz gerçekten iyi gelişme. Pandemi süresince koronavirüs ya da Covid-19 korkusu yaşayan milyonlarca insan evlerinden çıkamadı. Böyle bir ortamda birçok kişi bahçeli evlerin, parkların, oyun alanlarının ve açık havanın değerini anladı diye düşünüyorum. Hani böyle bir şeye sahip olduğunuzda onun varlığının bize kattığı değeri anlamazsınız da onu hayatınızdan çıkarttığınızda aslında ne kadar da ihtiyacınız olduğunu fark edersiniz ya, tam olarak da böyle bir şey oldu. Çalışan ve iş hayatını her şeyin üzerinde tutan birçok kişi ise evde aileleriyle geçirdikleri bu dönemde belki de çocuklarıyla birlikte büyümenin, eşleriyle, aileleriyle birlikte yaşlanmanın ne kadar değerli olduğunun farkına vardılar. Bu dönemde bazı ülkelerde baş başa zaman geçiren ailelerde birbirlerini daha iyi tanıdıkları için boşanma oranlarının da arttığını söylüyorlar. Olabilir ama şimdilik bunu göz ardı ediyorum. Bunların yanı sıra iş dünyasında da büyük değişimler gözlemledik. Ticaret bir anda durma noktasına geldi. Bırakın ticaret yapmayı, evden çıkamayan insanlar aynı Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisindeki o üçgeni bilirsiniz. Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisindeki gibi en temel ihtiyaçlarını giderme derdine düştüler. Birçok sektörün satışı durdu ya da durma noktasına geldi. Ama sabit giderler durmadı. Bunun için de zarar yazdılar. Yıllardır dijitale yatırım yapmayan ya da sadece bir kenarda bulunsun diye yapan firmalar buradaki yanlışlarını acı bir şekilde tecrübe ettiler. Çünkü evden çıkamayan milyonlar dijital kanallardan alışverişe yöneldi. Bu esnada hazırlıklı olmayan firmalar ise ne yazık ki sınıfta kaldılar. Evden çalışma uygulamaları hiç tahmin edemeyeceğimiz kadar arttı. Fiziksel ortamda bir arada çalışmaya takıntılı olan, aksinin olabileceğini düşünemeyen firmalar dahi evden çalışma imkanını çalışanlarına tanımak zorunda kaldılar. Hatta biliyor musunuz, evden çalışma yönteminin sürdürülebilirliğini, bunun maddi kazançlarını görünce birçoğu bunu sevdiler bile.
Peki şimdi ne olacak? Yeni normal nedir? Artık kabul etmeliyiz ki hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Eğer şu anda yaşadığımız normalleşme sürecinin bir eskiye dönüş olduğunu düşünüyorsanız ne yazık ki aldanıyorsunuz. Yıllar, hatta yüzyıllar boyunca tüm dünyanın yaşadığı pandemilerde olduğu gibi şu an içinde bulunduğumuz koronavirüs pandemisi de çok kişinin canlarını aldı. Ve bu sebeple tüm dünya ülkeleri tarafından yayılmaması için, hatta sonlandırılması için gereken tüm önlemler alınıyor ve bundan sonra da alınmaya devam edecek. İşte bu sebeple eskiye dönüş kesinlikle olmayacak ve hayatımızda şimdiden uygulamaya başladığımız değişikliklerin birçoğu da kalıcı olacak. Yeni normal olarak adlandırdığımız şey de tam olarak bu. Normalin tanımı değişecek. Artık normal bu olacak. Bir kere kültürel değişiklikler var. Öyle misafirliğe gittiniz, birisiyle tanıştınız, yanağına eline sarılmayı falan unutun. Eğer yaparsanız size anormal bakacaklar. Maskeler hayatımızın vazgeçilmezi oldu zaten. Ama şu anda zorunlu. Takmak zorunlu olmadığında bile artık birçok kişi dışarıya maskeyle çıkacak. Dışarıda maskeli insanlar görmeye başlayacaksınız. Satın alma kültürü değişecek. Ben öyle görmeden, dokunmadan alamam diyen insanlar şu anda alışverişlerinin çoğunluğunu dijital ortamlardan yapmaya başladılar bile. Çünkü biraz zorlama da olsa bunun yapılabilir olduğunu gördüler ve fena halde alıştılar. Türkiye'de yapılan bir araştırmaya göre 2020'nin ilk 6 ayında, yani pandeminin olduğu, herkesin evden çalıştığı dönemde elektronik ticaret sitelerinden yapılan online alışveriş hacmi tam tamına %88 arttı. Hatta hızlı gıda siparişi gibi bazı kalemlerde ise bu oran %250 ila 300'leri buldu. Bu rakamlar sadece rakam olarak kalmayacak tabii ki. İş dünyası da bu istatistiklerin farkında. Bütün iş yerleri, kurumsal şirketler dijital satışlara daha çok yönelip fiziksel satış yaptıkları mağazaların sayılarını azaltacaklar. Belki de sadece o bahsettiğim dokunmak isteyen müşteriler için showroomlarını açık tutup satışları dijital ortamlardan yapacaklar. Evden çalışma alışkanlıklarının artması da benzer şekilde iş dünyasının dikkatini çekmiş durumda. Biliyorsunuz evden çalışma sürecine geçişle birlikte firmaların binaları boş kaldı. Ama azımsanamayacak kadar büyüklükte kiraları da bu boş binalara aylarca ödemek durumunda kaldılar. Diğer taraftan evden çalışan personelleri sayesinde işleri de zerre kadar aksamadı. Tabii burada satış faaliyetlerini ayrı tutuyorum. Satış kısmı yüz yüze satışı gerçekleştiremediğimiz için birazcık aksadı. Dolayısıyla aslında evden çalışarak da, yani bu kiraları ödemeyerek de firmalar aynı sonuca ulaşabildiklerini gördüler. Hatta belki bazı iş alanlarında daha iyi sonuçlar bile yakalandı. Demek istiyorum ki evden çalışma ya da diğer bir deyişle home office uygulamaları artacak. Şirketler gereksiz kira maliyetlerinden kurtulmak için bazı binalarını boşaltacaklar. Bu vesileyle çalışanları için de esnek bir çalışma ortamı sunabilecekler. Evden çalışan kişiler açısından ise yolda ve trafikte daha az zaman kaybetme, ailesiyle daha çok vakit geçirebilmek gibi imkanlar doğacak. Belki bazılarımız evden çalışma sürecinin hızlı geçiş olduğu için evlerinde hangi köşeye sıcaklarını, nereden çalışacaklarını bilememişlerdi. Açıkçası ben de onlardan birisiyim. Zor yer buldum kendime.
Yeni normal ile birlikte bazılarımız evlerinde çalışma köşeleri oluşturmaya başlayacak. Ergonomik sandalyeler alacaklar. Belki de daha ferah evlere taşınacaklar. Ben açıkçası büyük şehirlerden daha küçük yerleşim yerlerine geçişlerin dahi artacağına inanıyorum. Evden çalışma yani home office uygulamalarını fırsata çevirebilen bazılarımız evden çıkmayarak kazandıkları zamanları aileleriyle daha çok vakit geçirerek, kişisel sporlarına ya da hobilerine daha çok vakit ayırarak kullanacaklar. Hobilere, ev işlerine yönelim artacak. Evden çalışma döneminde evlerinde ekmek yapmayı deneyen kaç kişiyiz? Ya da yeni tatlar deneyen, yeni hobiler edinenler kimler? Ellerinizi kaldırdığınızı görebiliyorum. Ben de onlardan birisiyim. Yine iş dünyasına dönersek sektörel bir takım değişimler bekleniyor. Örneğin evden çıkamadığımız dönemlerde biliyorsunuz şehirler arası ve uluslararası seyahat firmaları inanılmaz şekilde etkilendi. Seyahat firmalarındaki bu etkinin normalleşme süreciyle birlikte her ne kadar biraz toparlamış olsalar da devam edeceğini öngörüyorum. Zira tatil dönemlerinde normalde uçak ya da otobüs gibi toplu taşıma yöntemleriyle seyahat eden ailelerin bu dönemde şahsi araçlarını tercih ettiklerini ve trafikte yaşanan artışı eminim siz de gözlemlemişsinizdir. Diğer taraftan kargo firmaları elektronik ticaretin de artmasıyla inanılmaz bir yoğunluk trendine girdiler. Uzaktan gıda satışlarında yine artış gözlemleniyor ve bunun kalıcı olması bekleniyor. Özellikle sağlıklı gıda sektörü, doğal ürünler, bağışıklık arttırıcı gıdaların satışlarındaki artışların pandeminin de etkisiyle süreklilik göstermesi bekleniyor. Özetle arkadaşlar, diyebiliriz ki hayat değişiyor, iş hayatı da öyle. Normal değişiyor, yeni bir normal tanımlanıyor. Dolayısıyla sizin de değişmeniz gerekiyor. Yıllardır normal olarak yaptığınız şeyler yadırganabiliyor olacak. Marshall Goldsmith'in de dediği gibi "What got you here won't get you there." Yani sizi buraya getiren şey oraya götürmeyecek. Dolayısıyla değişmek zorundasınız. Bu sebeple hem yaşamınızı hem iş hayatınızı, eğer işletmeniz varsa sektörünüzü, çalışma şekillerinizi esaslı şekilde gözden geçirmeli ve yeni normale uyumlu hale getirmelisiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve sağ alt taraftaki abone ol butonuna basarak kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Diğer video ve yazılarımı takip etmek, yenileri yayınlandıkça haberdar olmak için candemirag.com adresindeki internet sitemi, Can Demirağ olarak ulaşabileceğiniz Linkedin ve Twitter hesaplarımı takip etmeyi lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.